Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte P U B G Lite bir yapıyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi e, ben P U B G Mobile oynayamıyorum çünkü tabletimin sürümü uymadığı için oynayamıyorum. <clears throat> Ama sağ olsunlar P U B G Lite diye bir şey çıkardılar ve P U B G Lite'la beraber e, P U B G Lite'la beraber e, bu eksiğimi giderdim. E, annemin telefonundan P U B G Mobile oynuyorum. Adım Domagoj yirmi dört. Arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Ee, şu anda açılmasını bekleyeceğiz. Evet, birkaç dakika. Birkaç dakika bekleriz açılmasını da. Sonra artık profil falan oluştururuz.
Böyle bakıyorum. Bugün mübarek cuma.
Evet, şu anda başka bir odaya geldim. Çünkü diğer odadan ses geliyordu arkadaşlar. Evet, açılmasını. Heh, açılıyor. Bu da ilk bölüm olduğu için açılması zor olabilir. O yüzden tamam diyelim. Bir daha girelim. Tamam. Açılıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi, evet. Açılacak ve biz bir Erangel maçı. Biz bir Erangel. Ee, ne bileyim, ambar veya keskin nişancı eğitimi gibi maçları yap yapacağız. Veya One Man Squad gibi. Açılıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. <clears throat> Evet. Ben play oyunlara bağlanacağım. Play oyunlara bağlandım arkadaşlar. Çünkü benim Face hesabım yok. Ne oldu şimdi buna? <clears throat> Tamam, izin ver. Şundan arkadaşlar. Ee, şura. Tamam diyelim. Bir dakika, neden olmadı? İnternet mi yok? Var. Çok da güzel çekiyor. Hıh. Açılıyor arkadaşlar. Evet, yüz şeklimiz. Şöyle güzel. Ee, saç olarak böyle olsun. Adımı da koyayım. Evet, karakterimizi yarattık arkadaşlar. Karabasan seti. Geç. Hiç arkadaşım yok arkadaşlar. Evet, görev diyelim. Tamam. Şuradan arkadaşlar. Eğlence modu. Ha, tamam. Maça başlıyorum arkadaşlar. Erangel'la. Gördüğünüz gibi Erangel maçı. Mükemmel bir Erangel geçeceğine inanıyorum. Evet, buradaki her şey İngilizce. Ben nereye atlayayım? Downtown'a atlayayım arkadaşlar.
Evet, P U B G Lite normal P U B G'den biraz daha kötü arkadaşlar. Çünkü e, bir gigabayt hafızalı, Sanhok, Miramar ve Vikendi gibi haritalar yok. Bunlar üzücü gerçekten ama e, P U B G oynayabilmem gene de mutluluk veriyor yani. Gene de P U B G oynayabilmem mutluluk veriyor ve uçak çok hızlı. Uçak çok hızlı. Ve adamlarımız da çok hızlı. Normal P U B G'ye göre hepsi daha çok hızlı arkadaşlar. Evet, downtown'a atladım. Benden başka takım arkadaşlarım atladı. Düşelim işte şuraya. Tamam. Hemen şurada yakınımda bir ev var. Evet, tava arkadaşlar. Çok iyi tava. Şuradan. Tava iyi bir yakın dövüş silahı. Ee, A V M'den daha çok vuruyor diye biliyorum ben tavayı. İnşallah doğru biliyorumdur. Evet, ne? U M P dokuz güzel. Bayağı da mermisi var. Ama U M P dokuz yetmez arkadaşlar. Bir A K veya M on altı falan güzel olur. Evet, tabanca. Güzel, güzel. Evet, iki level sırt çantası. Aa, yanlışlıkla evden atladık. Şuradan. Evet, A K miydi o? A K arkadaşlar. Kompansatör başlık. Arkadaşlar, kalan elli altı. Kompansatör, nişangah ve el tutamı. Gördüğünüz gibi. Bir üst katı da var galiba buranın. Şuradan geçiliyordu galiba. Yok. Üst katı yokmuş. Evet, drop düşüyor arkadaşlar. Ve burada hiç kimse yok. Hiç kimse sıkmıyor. Alanın içinde miyiz? Alanın da içindeyiz. Çok güzel. Biraz daha eve girelim. Belki güzel bir silah buluruz. Ha, evet. Sargı bezi.
Sürekli seviye bir yelek çıkıyor. Ne bileyim, hücum yeleği veya polis yeleği ver. Ha, takım arkadaşımmış. Korktum bir anda. Shotgun. Shotgun alsam mı? Evet, M on altı direkt U M P'mizin yerine M on altı aldım. Tamam. Güzel. Güzel silah M on altı, boru değil. Ama A K daha iyi silah. O yüzden A K'yi kullanacağım. İkisi de dalınabilir silahlar. İkisi de çok güzel silahlar. Ee, işaret fişeği miydi o? Yok, yok be, pompalı mermilikmiş. Keşke işaret fişeği olsaydı ama maalesef ki değil. Şurada bir şey deneyeceğim arkadaşlar. Evet, kapının üstüne çıkacağım. Oradan buraya çıkacağım. Tamam, burası pusmak için çok güzel bir yer. Böyle nişangahla bekleyebilirim adamları. Alanın zaten ortasındayım. Çok güzel. Güzel. Evet. Oyun alanının içinin içinde mi? Evet arkadaşlar. Birisi bizi sıkıyor. Hala bize deniyorlar arkadaşlar. Bayılttığım adamı kaldırmasınlar. Tamam, leş bir. Bakalım. M dört yüz on altı arkadaşlar. Mükemmel bir silah. Evet. Drop düştü. Çok güzel. Yakınımıza drop düştü. Çok güzel. Ee, hemen drop'a bakalım ki belki A V M, Kar doksan sekiz, Groza, A U G gibi güçlü silahlar çıkabilir. Evet, drop School'a çok yakın. School'un dağlarında tehlikeli kişiler oluyor genelde. O yüzden hızlı olmalıyım. Evet, Groza çıktı arkadaşlar. A K yerine Groza alalım. Tamam. Hadi. Hızlı koşalım arkadaşlar. Groza çok mükemmel bir silah. Ee, çok iyi gerçekten. Şurada bir araba var.
Oğlum nasıl ölmüyorsun? Groza lan bu. Nasıl ölmüyorsun lan bu Groza? Hefte adamda da M dört yüz on altı varmış. Yakından geliyor silah sesi. Benim takım arkadaşım deneyen. Bir bakalım. Adamda hiçbir şey yokmuş, yazık. Yani biz de Groza'yla dolaşıyoruz hayvan gibi yani. Biz de boru değiliz. M dört yüz on altı ve Groza'yla dolaşık. Boru değiliz. Evet, alanı uzağa mı verdi? Hadi oğlum öldür onu. Aferin. Ben araba alıp geleyim. Sonra alana gidelim seninle. Şurada araba vardı. Şuradan. Kalan kırk al arkadaşlar. Şurada araba var bir tane. Onu alacağım. Şu anda Ro e, Türkçesi Rozhok galiba buranın. Ben Rozhok diye biliyorum. Çünkü Rozhok'ta da böyle yerler çok var. Böyle arabaların olduğu. Lan! Yanlışlıkla ben sıktım arkadaşlar. Çok pardon. Uzi. Kötü. Takım arkadaşım geliyor. Gel oğlum. Ben de sana geleyim. Evet, uçarak giriş yaptık. Çok mantıklı bir şey değildi aslında. Oğlum nasıl ölmüyorsun lan? Bu Groza oğlum. İki mermide gidersin oğlum. Groza lan bu. Erkek adamın silahı Groza'dır oğlum. Bak bunu bil. Tamam, ben alanın içindeyim de bizim takım arkadaşları için birazcık. Lan! Kim nereden öyle? Çüş! O nasıl sesti? Lan şurada bir tane adamı bayılttım. İki, iki çatışmanın ortasında kalmışım.
Her yerden çalışma sesi geliyor arkadaşlar. S on iki. Biraz başlık alalım. Tamam. Evet, bir tanesi yakın abi. Dürbün var mı? Deniyorum arkadaşlar ama. Heh, orada. Öldü. Çok da ortada dolaşmamak lazım çünkü burası karıştı burası. Bizim üç numaraya yardıma gideceğim. Evet, hava yardımı var. Aa, bizim adam orada. üç numara. Gel oğlum buraya. Kurtaracağım seni. Ölme sakın. Ölme sakın, gel. Takım arkadaşımı kurtardım arkadaşlar. Küçük bir kahramanlık yaptım ama ölmüş ya. Lan. Kurtaramadım. Üzgünüm de. O drop benimdir oğlum. A V M. Magnum. Lan. Biri sıkıyor. Biri gitti arkadaşlar. Biri daha gitti arkadaşlar. Groza daha iyidir M dört yüz on altıdan arkadaşlar. Hemen kaçalım. Her yerden geliyor olabilirler çünkü drop yani. A V M de çıktı. Lan. Görmemişim lan. Neyse yüzeriz. Yüzeriz. Güzelce yüzeriz. Güzel güzel yüzeriz. Yüzme bilik. Boru değilik. Her yerden ateş ediyorlar. Şöyle yapalım.
üç levelde çantamız zaten. A V M'miz var, Groza'mız var. Şöyle kısa bir durum değerlendirmesi yaparsak. A V M'miz var, Groza'mız var, lootumuz efsane. Ee, gelen adamı indiririk. Şurada adam var bir tane arkadaşlar. Hadi ya. A V M ulan bu. Hadi. Saç tıraşı. Hadi oğlum. Hadi. Ya nişangahla doğmuyor ki. Dürbün lazım ya. Hadi. Hadi. Lan çatışmaya gideceğim lan. Drop'a gidiyor o da her, herkes gibi. Arabamı da çalar şimdi bu manyak. Şunu bir halledeyim. Şurada. O da drop'a gidiyormuş. Seni drop'tayken bitireceğim oğlum. Birini bayılttık arkadaşlar. Mermisi bitti. Tamam. Lan. Heh, tamam yetiştik. Güzel oldu. Lan. Kalan.
Vallahi her kimse o hayatımı kurtardı. Lan sen nasıl? Heh. Hadi iyisin, çorba parası çıktı arkadaşlar. Çıktı çıktı çıktı, çorba parası çıktı. Kalan iki. Çıktı çıktı, çorba parası çıktı arkadaşlar. Daha ilk maçımızda birinci olduk P U B G Mobile'de. P U B G Lite'da, P U B G Mobile Lite'da arkadaşlar. Daha ilk maçımızda birinci olduk ve evet seviye dört olduk. Seviye dört olduk. Çok güzel. Ödüllerimiz de vardır burada. Evet, seviye beş olduk arkadaşlar. Çok güzel. Daha ödül var mı? Heh. Şurada da var. Arkadaşlar. Çok güzel. Daha ilk maçımızda birinci olduk. Bu çok güzeldi. Eğlence modu açamıyoruz. Çok kötü. Evet, üç kişi rastgele takımına girdim arkadaşlar. Ee, yok dört kişi girdim arkadaşlar. Rastgele takımla ve bir birinci P U B G Mobile bölümümüzün sonuna geldik arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Bana, kanalıma abone olmayı ve videoyu likelamayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.